Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte WhatsApp aramaları nasıl kapatılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Aktarımı detaylı olarak gerçekleştirelim. Telefonunuzun ayarlar kısmına girin, uygulamalara tıklayın ve WhatsApp simgesine dokunun. Uygulama izinlerini açın ve ekranda yer alan kamera simgesini tıklayın. Görüntülü aramayı kapatmak için kamerayı kapat butonuna tıklamanız gerekiyor. Bu şekilde ancak görüntülü aramaları kapatabilirsiniz. Sesli aramaları direkt olarak ne yazık ki kapatılma, kapatma özelliği bulunmamaktadır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.